Yarın olmaz. Hemen bu gece ayarlaman lazım tekneyi. Ya neresi olursa olsun. Yunanistan, Bulgaristan, Romanya. Buradan uzamam lazım. Pasaportu hallettim. Parayı da alacağım. Tamam. Hallet, haber ver bana. Şansıma, bahtıma be. Düştüğüm hallere bak.
Tahsin! Etrafın sarıldı, çık dışarı.
Ne oluyor lan? Nasıl buldular yerimi?
Nasıl mecbur kaldın lan? Nasıl mecbur kalınıyor lan? Abi anlatsana bana. Nasıl mecbur kalınıyor?
Usta dur, ne yapıyorsun? Usta.
Mesut abi. Abi.
Niye yaptın lan? Niye öldürdün lan?
Tamam.
Usta.
Değmez. Bırak.
Usta bırak. Usta bırak şu adamı. Ya bırak. Usta bırak.
Bir de mecbur kaldım diyor. Ne yaptı lan bu adam size? Ha? Kızına bir şey diyemedim. Yüzüne bile bakamadım lan.